Gerek tribündeki şovlarıyla gerekse sosyal sorumluluk projeleriyle adından söz ettiren Şimşekler Taraftar Grupları Birliği yirminci yılını kutladı.
Diyoruz. Birazdan il başkanımıza söz hakkı vereceğiz zaten.
Samsun Büyükşehir Belediyesi Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilen kutlamaya yoğun katılım olurken düzenlenen etkinlikte dayanışma mesajları verildi. Programın açılış konuşmasını yapan Şimşekler Taraftar Grubu Onursal Başkanı Volkan Altun şunları söyledi.
Aslında e, başlangıcında yirmi sene önce biz çocukça masum sevgilerle, umutlarla, e, birlik, beraberlik, dayanışma adında bu oluşumu bir araya getirdik. Şimdi yirminci yaşı, bizim e, Türk toplumundaki yirminci yaş anlayışı şöyledir. Artık yirmi yaşa geldi mi vatan borcu ödeme, vatanı koruma, müdafaa etme, bunu canıyla, umutlarıyla, yarınlarıyla ortaya koyarak yapma zamanıdır. Biz de şimdi e, Şimşekler yirmi yaşında artık vatan borcu ödeme çağında.
Yılport Samsunspor Başkan Vekili Veysel Bilen ise Şimşekler Taraftar Grubu Birliği'ne övgüler yağdırdı.
Samsun ve Samsunspor'un böyle gönüldaşları olduğu sürece bizler de nöbetçiyiz ve emanetçiyiz. Sırtının hiçbir şekilde yere gelmeyeceğine olan inancımızı bir kez daha bu akşam gördük. Şimşekler grubunun başkanı ve yönetim kuruluna hem de bu davaya gönül vermiş bütün kardeşlerime başarılar diliyorum.
AK Parti İl Başkan Yardımcısı Muharrem Kayan ise şunları söyledi.
Bu yirminci yaşınızı kutladığınız bugün de aranızda olmaktan büyük sevinç, mutluluk duyduğumu ifade ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Hepinizi yanaklarınızdan öpüyorum. Tekrar on ikinci güç olarak Samsunspor'umuza yıllarca gücünüz yettiği sürece destek vermekten, emek vermekten Rabbim sizleri ayırmasın diyorum.
C H P Samsun İl Başkanı Fatih Türkel de törende konuşma yaptı.
Dernek binasına girdik. Biz tabii bir taraftar grubu, klasik bir tribün grubu beklerken bir baktık odalardan birinde genç kardeşlerimiz oturmuşlar, sohbet ediyorlar. Bir baktım, arkaya bir döndüm. Bazı genç kardeşlerimiz saf tutmuş, orada namaz kılıyorlar. Uyuşturucuya bulaşmış gençleri uyuşturucudan nasıl uzaklaştırırızı dert edinmiş birileri.
Şimşekler ailesi, Şimşekler grubu, Şimşekler topluluğu salt bir dernek değildir. Samsun'da yirminci yılını kutlayan bu kardeşlik, dostluk, yoldaşlık hukuku Samsun'a örnek olacak, siyasetine, herkese örnek olacak bir dayanışma grubudur. Kutluyorum sizleri, gurur duyuyoruz sizlerle.
Şimşeklerin bir taraftar grubu değil bir kurum olduğunu söyleyen Atakum Belediyesi Başkanı Cemil Deveci şunları söyledi.
Ben Şimşekleri taraftar grubu sanıyordum. Şimşekler taraftar kurulu olmuş ya da kurumu olmuş. Çok güzeldi, çok güzeldi. Tam bir dayanışma derneği, tam bir kurum. Herkes var, hukuk müşaviri var, danışmanı var, basın müşaviri var. Var da var, bir de ben varım diyeceksin şimdi. Evet, bir de sen varsın. Samsunspor benim gençliğimde bana futbolu sevdiren takımlardan bir tanesi. Samsunspor'un yanındayız. Taraftar sıralarında olacağız. Tezahürat yapacağız, destekleyeceğiz.